आंखों पे धूप सी ऐसी पड़ी है, ख्वाब जो थे पिघल गए। आंसुओं ने कहा दिल की सुनी है, पल के मूंदी निकल गए। तिनके हैं थोड़े, उम्मीदें हैं जोड़े, जिंदगी मुस्कानों को टोके। दे दो ना फिर से वही।
Hey Thapki, körü körüne ilerlersen kendin düşer, beni de yanında düşürürsün. Ne oldu? Aklın nerede senin?
Ona bir şekilde Bihaan'la evliliğinize bir şans vermek istediğini göstermelisin. Bunu yapabilecek misin?
Hey hanımefendi, beni duydunuz mu acaba? Çok garip. Bu evde gerçekten çok garip şeyler oluyor. Önce Dhruv evliliğe hemen evet dedi. Sonra da bizim Thapki ortalıkta hayalet gibi dolaşmaya başladı.
Adeti,
Efendim baba.
gazeteyi getiriyor musun kızım?
Evet.
Aditi, gazeteyi aldın mı canım? Ver bir bakayım.
Sabah çayını içmesen de olur. Ama o gazeteyi asla bırakmazsın.
En azından dünyada neler olup bittiğini öğrenmek gerekir.
Evet. Al bakalım.
Gördün mü bak? Noida'da neler olmuş.
Ne olmuş?
Noida'daki bir otelde bir kızla bir çocuk yakınlaşırken yakalanmışlar. Bu genç neslin nesi var böyle ha? Geleneklere saygı duymuyor. Toplumun değerlerini hiçe sayıyorlar.
Haklısın. Günümüz gençleri neden böyle acaba? Böyle şeyler yapmadan önce ailelerini hiç düşünmüyorlar mı bunlar?
Aynen öyle Punamcığım. Aileler çocuklarını yetiştirmek için çok uğraşıyor. Onlara aile değerlerini öğretiyor. Ama çocuklar büyüyor ve sonuçta bu. Biz bu konuda gerçekten çok şanslıyız Punam. Bizim çocuklarımız bize hiç böyle şeyler yaşatmadı. Yoksa utancımdan ne yapardım bilemem.
Sabah sabah neden böyle konuşuyorsun? Bizim çocukların böyle şeylerle ne ilgisi olabilir? Bizim çocuklar bunu yapmayı bırak, akıllarından bile geçirmezler.
Bu yüzden çocuklarımız ve onlara öğrettiğimiz değerlerle gerçekten gurur duyuyor.
Bu evlilik için en uygun gün bundan tam on gün sonrası olabilir.
Bu çok güzel bir haber efendim. Bizim de diğer hazırlıklar için zamana ihtiyacımız vardı. Tamam. <gasps> Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Dhruv,
Efendim anne.
ofise mi gidiyorsun?
Yardıma ihtiyacın var mı?
Oğlum, sen bundan on gün sonra evleneceksin. Yapılacak o kadar iş varken sen kalkmış ofise gidiyorsun, öyle mi? Biraz izne ayrıl. Benimle alışverişe gel. Sana güzel bir takımla birkaç şey alalım.
Anne, ofiste çok fazla işim var, gitmem gerek. Beğendiğim bir takımı alabilirsin anne. Onu giyerim.
Dhruv.
Lütfen anne.
Thapki kızım. Duydun değil mi? Dhruv on gün sonra evleniyor.
Bu kadar kısa zamanda bütün bu hazırlıkları tek başıma yapamam Thapki. Bütün bu işlerde senin de bana yardım etmen gerekecek tabii. Bana yardım eder misin Thapki?
T- Tabii anne, ben sana yardım ederim.
Thapki, düğün hazırlıklarına yardım etmek istemene sevindim. Eğer bu hazırlıkları Bihaan'la birlikte yaparsanız çok daha memnun olacağım. Bihaan benim kardeşim. Benim mutluluğum için o kadar çok uğraştı ki eminim bunu da yapacaktır. Öyle değil mi Bihaan? Neyse. Siz ikiniz artık evli bir çiftsiniz değil mi? Bu yüzden ikinizin de Şada ile yuva kurmam için bana yardım etmeniz gerek. Aa, umarım bunu sorun etmezsin.
Ha, hayır efendim. Hiç sorun değil. Ben Bihaan'la birlikte düğününüz için ne gerekiyorsa yapacağım.
Güzel. Teşekkürler Thapki. Aa, öyleyse hepsini Bihaan'la birlikte yap.
Anne aslında...
Şşt. Bir şey söylemene gerek yok. Anlıyorum. Canım bırak olsun, bırak. Dhruv senin gerçekten Bihaan'a bir şans vermek istediğine inansın. O zaman Dhruv'un hayatı da yoluna girecektir. Biliyorum, bütün bunlar senin için zor olacak canım ama...
Anne, benim için çok zor olabilir ama bu sorunların Bay Dhruv'un düğününe engel olmasına izin vermeyeceğim. Ama anne, ben düşünüyordum da bir, bir anda gerçeği bilmeli. Bizim Bay Dhruv için ne yaptığımızı anlamalı.
Hayır, hayır, hayır sakın. Sakın bunu yapma. Bihaan'a hiçbir şey söyleme. Canım, o, o çok inatçı biridir. Dhruv'un gerçekleri öğrenmesi için mutlaka bir şeyler yapacaktır. Bu yüzden bu ikimizin arasında sır olarak kalmalı. Anlıyorsun değil mi?
Sorduğunda hemen evet dedi. Onun hayatımdan çıkmasını istiyorum. Ama beni Dhruv'un evliliği için hazırlık yapmaya zorluyor. İnanılmaz.
Buraya gel.
Ne oldu?
Otur buraya.
Neden? Ne? Ne, ne, ne oldu?
Bana elini göster.
Ne yapıyorsun sen?
Sessiz ol, yoksa tansiyonun yanlış çıkar.
Ne? B- beni rahat bırakır mısın? B- b- ben iyiyim. Ne, ne, neden benim tansiyonumu ölçmeye çalışıyorsun?
İyi sen neden böyle davranıyorsun o zaman ha? Neden Dhruv'un evliliği için hazırlık yapmayı kabul ettin? Hadi sen kabul ettin. Beni niye dahil ediyorsun? Hey hanımefendi, sana bir şey soruyorum. Neden yaptın bunu?
Şey, annem ve baba, baba Bay, Bay Dhruv öyle istedi. O, o, onlara nasıl karşı gelebilirim?
Tabii, onlar istediler, sen de kabul ettin. Sen karşı gelemezsin ama ben gelirim. Anneme söyleyeceğim.
Be- bekle Bihaan. Hayır, o, o, ona sen de karşı gelemezsin.
Neden?
Şey, Bay Dhruv üzülecektir. Bunu onun mutluluğu için yapamaz mısın? Bu evde yeterince çok sorun çıkardın zaten. Her zaman abim için her şeyi yaparım demiyor muydun sen?
Tamam. Abim için bunu yapacağım. Ama bir şartla. Olur da yine böyle saçma sapan bir plan daha yaparsan beni ona dahil etmeyeceksin.
Tamam.
Thapkiciğim, artık Dhruv'u bir tek sen kurtarabilirsin. Yalnızca sen ona yeni bir hayat verebilirsin.
Bihaan. Bihaan. Bihaan, bu buraya gelir misin? Bak, pek iyi görünmüyorsun. Sen iyi misin? Dur da tansiyonuna bir bakayım.
Bırak, tansiyonumda bir şey yok.
Sessiz ol. Yoksa tansiyonun yanlış çıkar.
Neden senin tansiyonuna bakacakmışım? Eminim bir, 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 bir şeyin yoktur. Sen yalnızca başkalarının tansiyonunu çıkarmayı bilirsin zaten.
Çok garip. Kendisi zaten deli. Şimdi de böyle şeyler yaparak beni delirtecek.
Thapki canım, gel bak Şada gelmiş.
Merhaba Thapki.
Merhaba.
Onu ben çağırdım. Onu Dhruv'un ofisine götüreceğim. Orada buluşup konuşup anlaşacaklar. Bu çok iyi olur, öyle değil mi? Sen ne dersin canım?
Bak Thapki. Vasu teyze ne kadar iyi biri. Çok az insana böyle düşünceli bir kayınvalide nasip olur biliyor musun? O bizim kayınvalidemiz olduğu için çok şanslıyız.
Hayır Şada. K- kayınvalidemiz değil, annemiz o.
A, tamam tamam artık beni övmeyi bırakın lütfen. A, geç kalıyoruz. Hadi gidelim mi?
Gidelim.
Sonra geliriz.
Hoşça kal Thapki.
Bak pek iyi görünmüyorsun. Sen, sen iyi, iyi misin? Ha? Söyler misin?
Girin. Şada, sen gelmişsin.
Evet benim, ne oldu? Seni görmeye gelemez miyim yani?
Lütfen içeri gel.
Şşş. Çok fazla soru soruyorsun. Her şeyi öğreneceksin. Benimle gel yeter.
Nereye?
Yürü.
Ya ama...
Yürü. Bir dakika. Bana öyle bakma sakın. Kimseden gitmesini istemedim. Herkes öğle yemeğine çıktı.
Aa, aa, sorun değil ama beni buraya niye getirdin?
Güzel soru. Seni buraya senin yerine almak için getirdim. Hadi ama.
Ama Şada, sen ne yapıyorsun?
Otur. Çok fazla soru soruyorsun.
Tamam. Bay Dhruv, genellikle konukları siz ağırlıyor ve misafirlerinize sorular soruyorsunuz demek. Ama bugün farklı bir şey olacak. Bugün siz konuk olacaksınız, ben de sunucu olacağım. Bütün soruları ben soracağım. Hazır mısınız? Tamam. Bu hafta yine sizlerle birlikteyiz. Programımız başlıyor. Ben Şada. Bugün diğer insanlar hakkındaki gerçekleri ortaya çıkaran biri hakkında bilmek istediğimiz her şeyi öğreneceğiz. Kendisi Bay Dhruv Pandey tabii ki. Evet. <clears throat> Şimdi söyleyin Bay Dhruv. Hayatta yapmayı sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeyler nelerdir? Hobileriniz nelerdir? Film izlemeyi mi yoksa kitap okumayı mı seversiniz? Filmleri seviyorsanız ne tarz filmler mesela? Romantik filmler mi yoksa aksiyon filmleri mi? Çayı mı seversiniz, kahveyi mi? Çaysa hangi çayı daha çok seviyorsunuz? Tarçın çayı mı, limon çayı mı, siyah çay mı yoksa yeşil çay mı? Kahve seviyorsanız hafif mi içersiniz yoksa sade mi içersiniz? Günün en sevdiğiniz saati hangisidir? Sabah mı, öğleden sonra mı, akşam mı yoksa gece mi Bay Dhruv? Kiminle en çok zaman geçirirsiniz? Ailenizle mi, arkadaşlarınızla mı? Ailenizle ise kiminle? Anneniz mi, babanız mı, kardeşiniz mi, teyzeniz mi, amcanız mı, babaanneniz mi? Aa, Bay Dhruv? Bakın bu sizin hikayeniz, benim değil, tamam mı? Size uzun süredir sorular soruyorum ama bana cevap vermiyorsunuz. Bu haksızlık.
Ah, cevap fırsatı vermedin ki.
<laughs> Evet, doğru.
Yok, bu, bu sorun değil.
Çok uzun zaman sonra ilk defa Dhruv'u böyle gülerken görüyorum. İşte şimdi Şada'nın Dhruv'u mutlu edebileceğinden eminim.
Öyleyse bana şunu söyleyin. Ben...
Anne? İzninle. Buraya gelmişsin anne.
Evet.
Beni buraya birlikte zaman geçirebilelim diye teyzem alıp getirdi. Değil mi teyze?
Evet, evet. Ee, konuşmanıza yolda devam edersiniz. Hı? Şimdi birlikte gidip yüzüklerinizi beğenin. Hadi bakalım.
Anne, ben, ben çok meşgulüm. Acaba gitmezsem olmaz mı?
A, Dhruv, kendi takacağınız yüzükleri ancak kendiniz seçebilirsiniz, değil mi? Hadi gidin.
Anne, e, Thapki ile Bihaan da geliyor mu?
Dhruv, sen ne diyorsun?
Anne, e, Thapki ile Bihaan düğün hazırlıklarına yardım edecekse yüzükleri seçmek için de gelmeleri gerekmez miydi? Onlar gelmiyorsa bugünkü planı iptal edelim derim. Başka bir gün gideriz. Tamam mı?
Aa,
Hayır oğlum. A, a, siz, siz ikiniz kuyumcuya gidin. Ben onlara haber veririm. Onlar da oraya gelirler.
Tamam anne. Gidelim mi?
tamam. Hoşça kal teyze.
Güle güle.
Alo?
Thapki canım.
Efendim anne.
Dhruv'la Şada kuyumcuya yüzüklerini seçmeye gidiyorlar. Mücevherleri aldığımız çarşıdaki aile kuyumcusuna gidecekler. Dhruv senin de Bihaan'la birlikte oraya gitmeni istiyor. Thapki. Beni dinliyor musun?
E, e, evet anne, dinliyorum.
Canım. Unutmadın değil mi? Bana yardım edeceğine söz vermiştin ve eğer sözünü tutmazsan Dhruv'un kesinlikle evlenmeyeceğini biliyorsun. Yani yani Bihaan'la birlikte oraya gitmen gerekiyor Thapki. E, ve Bihaan'la gidecek misin oraya? Cevap ver kızım. Hadi gidecek misin Bihaan'la? Thapki.
E, e, evet anne. Bir, bir anla birlikte o, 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 oraya gideceğim.
Pekala kızım. Kapatıyorum.
Tamam. Bir an, bir an şimdi, şimdi annem aradı. Ve bana Bay Dhruv'la Şada'nın yüzüklerini seçmeye gittiklerini söyledi. Ve bizim de oraya gitmemizi istedi.
Biz? Neden gidiyoruz?
Bir an hem annen hem de Bay Dhruv oraya gitmemizi istiyor. Geliyor musun?
Baba, babaanne, izninizle.
Şimdiye kadar hayatın bütün karmaşalarını çözdüm anne. Ama bütün bunların ne olduğunu anlamakta zorlanıyorum.
Anlayacak bir şey yok Balo. Belki de Thapki ile Bihaan birbirleri için yaratılmıştır. Hatta belki de Dhruv bu yüzden Şada ile evlenmeye tamam demiştir.
İki cümlende de belki de dedin anne. Bu ne demek biliyor musun?
Ben şunu biliyorum oğlum. İnsan kaderinde ne varsa onu yaşar. Her şey olacağına varır. Ve sonu bizim iyiliğimize olur. Hı?